Hadi bakalım kankalarım, size bir sürprizim var. Svette. Halacığım.
Ronaldo
Schau. Ich hab was für dich. Danke. Aşkım. Oğlum. <laughs> Schau. Schau, wie er mich anschaut. Hadi bakalım.
Neden yere koyuyorsun?
Bir şey olmaz ki aşkım. Annem dikkat edin, kaymayın. <laughs> Stellt ya. Aa, schau. Wow, çok güzelmiş bir Ronaldo. Çok güzelmiş. Bakayım anneciğim, bir göster.
Al çöpe atar mısın?
Bir göster bakayım. Hey. <laughs> Woo. Efendim.
O ne var? Dede.
Evet arkadaşlar, şortlardan, yazlıklardan geldik şapkalara, <laughs> şallara, kışlık ceketlere. Evet, bir anda bugün burada havalar böyle değişebiliyor işte. Bugün yine antrenmandayız. Bizim minnoşların kolyeleri de gelmiş. Çok mutlu oldular. Evet, yedi numara Ronaldo. Uuu, hadi bakalım. Hadi bakalım, bizimkilere kolay gelsin. Bize de kolay gelsin. İnşallah e, bu ayın sonunda artık e, kapalı alanda oynamaya başlayacağız. Çünkü havalar soğumaya başladı. Baya baya erkenden havada karardığı için. Yani bugünlük bu kadar <laughs> dermişim.
Evet arkadaşlar, ben yine geldim. Ben <laughs> geldim. Bizim küçük fırtınaların antrenmanında böyle çok keyifli oluyor. Biz de temiz hava almış oluyoruz. Hakikaten ben şunu anlıyorum. Çocukların böyle aktivitesi olduğu sürece, e, bizler de aktif oluyoruz. Ne oluyor? Evin işi derken, iş yeri derken, işlerimiz derken, e, daha sonrasında böyle, e, kendimizi bırakacağımıza ne yapıyoruz? Bir toparlanıyoruz. Hemen hazırlanıp böyle, e, antrenmanlara geldiğimizde bizlere de iyi oluyor aslında. Bizlere de motive oluyor. E, yani o yüzden her daim, e, çocuklarla bir şeyler, e, yapmak gerektiğine ben inanıyorum. En azından o telefonlardan ve o gereksiz, e, oyunlardan hepsinden uzak kalıyorlar. Bu şekilde sosyal oluyorlar, hareket ediyorlar, bütün enerjilerini atıyorlar. Ay ben yine çok konuştum. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bu arada sevgili, e, dış sesim, çocuk da bana bakıyor ne oluyoruz diye. Neden bana demedin ki şapkan yamuk Jale, şapkan yamuldu Jale. <laughs> Yamulmuşum, haberim yok. E, koşturmaktan tabii ki. E, hava da soğuk, buz gibi. Hadi bakalım.
Anne yepyeni çanta.
Ee, kendin bak çantana bebiş bak. Elias Edis hemen sırtına taktı.
Yani nasıl takayım bu telefonu?
Ver. Aa, jetzt hab ich's. Haha. Jetzt.
Anne Ronald.
Jetzt hab ich's.
Warum ich Donald Bilmem ama.
Meine Männer sind jetzt fertig.
Ich hab noch kein.
Haydi bakalım. Ronaldo'ları takın da bir göreyim kankalarım ya. Wo habt ihr jetzt Ronaldo?
Ama anne benimki bunda görünmez söyleyeyim.
Nasıl görünmez?
Ben giymeyeceğim. Bunun üstüne hayatta giymem ben.
Allah Allah, neden giymezsin sen? Hadi bakalım.
Ya tabii.
Evet, bugünü de bitirdik arkadaşlar. Bugünkü günlüğümüz böyledir. Minnoşlar, bizim küçük aslanlar.
Hepsi de öksürüyorlar tabii bu soğuk havada. Böyle antrenman yaparsak ne olur, öksürürüz.